olumsuz şeyler şeytana nispet ediyor. فَزَيَّنِ şeytan الشَّيْطَانُ عَمَانَهُمْ فَوَسْوَسَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ deniyor Kur'an-ı Kerim'de. Garur kelimesiyle Kur'an-ı Kerim birkaç yerde ifade ediyor. Garur diyor. Onu. Çok aldatan, çok müthiş, baş döndüren bir aldatması vardır. Ama nasıl yapar onu? İnsanın kendi düşünceleri içinde, o kendi düşüncelerini sokar ona fitleme diyoruz, vesvese diyoruz, dürtü diyoruz bunlara. Ve onu Kur'an-ı Kerim ifade ederken de hannas diyor. Geriye çekilip kerüfer yapan, sureti haktan görünen fakat yeniden bir kere daha sokan seni. Kendi ettiklerini, eylediklerini sürekli sana telkin eden, sana tesir etmeye çalışan öyle bir var öyle bir aldat. Bu Hazreti Pir'in ifadesiyle şeytanın en önemli desiselerinden bir tanesi kendi mevcudiyetini güdümünde olan insanlara inkar ettirmektir. Şeytan diye bir şey yok. Yok öyle bir şey. Ben düşündüm, ben ettim, ben karar verdim, ben planladım, ben yaptım. İyi, kötü. Hepsinin banisi, müşi, mimarı ben mi? dedirtme insan. Bu açıdan da ister o yuva yıkma mevzunda, karı kocağın arasını açma mevzunda, ister insanları eşlerini boşama talak diyoruz. Şerli tabiri bu Kur'an-ı Kerim. Değişik yerlerde talak sözüyle hatta bir surenin adı talak. Bak o sureden daha çok Bakara Sure-i işler arası olumlu olumsuz münasebetlere temas sadedinde talakla boşanma ile alakalı çok ayet var. Fakat bir surenin adı da hususi talak olmuş Tuval'ın fasılda. Evet. Boşanma mevzuunda o, kendi dediğini diyor, ettiğini ediyor hakikaten bir cennet köşesi olmayan namzet olan yuvayı bir cehennem çukuru haline getiriyor. Öyle bir kavganın, cidanın, nizanın, nifakın ve şikakın birbiriyle sürtüşmenin olduğu bir yerde çocukların sağlam hissiyatla yetişmeleri mümkün değildir. Hafize hanım. Bir şeytanın istediği doğrudur yani. Anneyi babayı sadece birbirine düşünmekle kalmaz. Baba anneye bir şeyler der, anne de babaya bir şey der. Taarruz ve tesakkutlarla her ikisinin değeri de gider çocukların nazarında. Sen zaten şusun, çocuğun korteksini hemen yerleşir. O da ona der, zaten sen de şusun der, o da yerleşir olacak. Meğer benim annem babam neymiş filan. Onlar kendi itibarlarını, kendi kredilerini ekran altına alırlar. Bayılır şeytan buna. Zil takar oynar. Taifeyi nisa erkeğe karşı kullanır, erkeği taifeyi nisaya karşı kullanır. Farklı bir şey de Hz. Mevlana, hani kadını kullanma mevzunda şeytanın, kadını kullanma, tatminsizliği mevzunda, bazıları itibariyle iyi terbiye görmemişse, fitneye alet olabileceği şekilde açık duruyorsa, iffet pancurlarını kapamamışsa şahit, başkalarının gözü onun üzerinde ise, o da o gözlerden memnun oluyorsa, daha başka gözlerin açılması, arzusuyla koşturup duruyorsa hususi mahiyette bu karakterde olan tipler bunları kullanabilir. Şeytan dergah ilahiden kovulduktan sonra Hz. Mevlana'nın anlatması. Bana diyor madem ben tard ettim beni kovdun nasıl bir tapsa şayet Allah biliyor. Fakat dönemiyor nasıl bir tapsa. Mühürlenmeyse şayet damgalanmaysa dönemiyor o içinde bulunan olumsuz şeyler, kibir gibi böyle, zulüm gibi, nazarda inhiraf gibi, bakış açısını yakalayamama gibi, ne kadar haset gibi, kıskançlık gibi şeyler, tabiatının birer derinliği haline geldiğinde onların dışına çıkamıyor. Fakir bu meseleyi belki kendi dar ufkum açısından hep misallendirirken diyorum ki, hani bazen insanlar böyle pireleniyorlar ki, yani geliyor ona bir tokat vuruyor, eşine tokat vuruyor, çocuklara bir tokat vuruyor. Bir şey, o esnada telefon çalsa telefonu alıyor, ahize geri çalıyor. Gidiyor sandalyaya bir tekme vuruyor. Şimdi o esnada ona deseniz ya el üns, el -üns ya. Yani azıcık böyle kendine gelsin. Allah'a en iyisi olsan. Bir ona da söver zannediyorum, o esnada ona da söver. Şimdi sadece bir öfkenin çıldırttığı bir insan düşünün onun mahiyetinde, öfkenin yanında, şiddetin yanında, hiddetin yanında, rızetin yanında, kutanın yanında, aldatmanın yanında, kibir gibi, gurur gibi, zulüm tavrı gibi, bakış zaviyesini yakalayamama, intiraf gibi şeyler var. Bu açıdan da tabiatında bunlar birer derinlik haline geldiğinde, böyle gördüğü halde yani bakıyor, fakat yine öyle diyor. Madem beni kovdun diyor, bana kullanabileceğim bir şey ver hani. Bunları yoldan çıkarayım ben mal servet diyor Cenab-ı Hak da esas orada insanın zayıf bir yanına getiriyor Hazreti Mevlana. İnsanın zayıf bir yanı. Kadın için erkeğin bir zayıf yanı, erkek için de kadının bir zayıf yanı. Bu bakacaksınız. O onun için fitne, o da onun için fitne. Daire-i İffet'te, İslam'da, sırat-ı müstakimde her gün 40 defa istediğimiz o doğru yolda, o otobanda yürümeyince, ki şeytan patikalarına düşmek kaçınılmaz olur. En sonunda cenab Hak ona diyor ki bunu kullan diyor. Ayeti. Diyor ki Hz. şeytan zil taktı oynadı. İşte şimdi buldum ben bunu. Aslında ona karşı onu, onu, buldum diyor, ona karşı da onu buldum diyor yani. Birini tecrübe etmek doğru değil. Sahih hadislerden bu hali var. Her sabah o postunu deniz üzerine, su üzerine seriyorlardı. Burada o sembollerin kullanılması ifade ettikleri manalar vardır. Nerede bağışlayan kuyruklarını dikip, cirit attıkları yerleri gösterme açısından çok önemlidir. Aldatma zeminleri var. Her yerde, yani şu camide zannediyor herhalde ruhaniler, melekler, işte her zaman gelip namaz kılacak insanların hiç sürpriz olarak, belli olmadığı şekilde onların gözlerini ilişme mülazası falan. bunların hepsi sedli zerai gibi koruyucu şeyler, sütreler de bunların hepsi. Fakat bazı yerler vardır ki o ortamlar fenalığın her çeşidine açıktır. İşte o da kostun oraya seviyor. Şeytan, şeytanlık postunun post nişinidir. Belki nefis de yani insan nefsi de esas onun içinde orası öyle bir post o da o postun post işini oluyor. Orada adamlarını salıyor, gidin baştan çıkarın herkesi diyor. Geliyor herkes bir şey söylüyor. Ben diyor, işte birine şöyle bir iki laf ettirdim diyor. Gayri meşru. Birinde gözünü kullandım diyor. Birinde kullandım. Bunlar hepsi günah. Vaka bunlara memnun olur yani. Hepsine memnun olur. Çünkü hepsi ona doğru atılmış bir adımdır. Her bir günahla insan şeytana doğru bir adım atmış olur ve her bir günahla Allah'tan da bir adım uzaklaşmış olur. En son diyor hadis-i şerif, biri gelir der ki ben bir kare kocayı birbirinden ayırdım der. İşte onu tebrik eder yani herhalde. Sen başarılı oldun burada diyor. Demek bu çok önemli bir mesele. Yani bir yuvanın canını okuma sadece iki insanın canını okuma değil. Onları kötü örnek yapma adına esasen, sistemlerin hiçbir işe yaramadığı fikrini ortaya koyma. Çoluk çocuğun canını okuma orada. Varsa anneler, babalar, onların canını okuma. Az buçuk insani duygularını koruyan insanlar varsa, onların insani duyguları açısından onların canını okuma. Yani bir şey yapıyor ama fakat çok şeyin altın üstüne getiriyor ve yani. Bu mesela karı-kocayı birbirinden ayırma meselesi birbirine düşman etme meselesi, birbiriyle vuruşturma meselesi hafife anlayacak bir mesele değil. Hz. Pir böyle burcu burcu yun tüttüğü bir ev, cennet köşesi diyor. Öyle bir yuva, cennet köşesi diyor. Öbür tarafa da o, öbür tarafın hususiyetleriyle çok farklı şekilde aksedecektir. Sizin o mesudane yuva hayatınız var ya, öbür aleme intikal ettiğinde Buradaki o huzurun bir saatinin orada neye tekabül ettiğini göreceksiniz. Milyonlarca saate tekabül edecek burada. Çok önemli. E i̇şte şeytan onu yıkıyor. Senin öbür aleminle alakalı o dünyanı da yıkıyor. O cennet köşesini. Burada çekirdek halinde cennet köşesini yıkıyor. Orada saraylar, villalar halinde cennet köşesini yıkıyor. Efendim, ebğadul halal ilallahi et buluyor helalların Allah nezdinde mazharı buz olanı, Allah'ın buz ettiği bir şey varsa bu da karı koca boşanmasıdır diyor. Birbirinden ayrılmasıdır diyor. Allah sevmez bunu. Ha, geçim olmuyor artık yani. İdare edememişler birbirlerini. Yani. Tabii bu mevzuda belki önemli bir şey var. Evlilik bir yönüyle belki seminer almaya babeste bir şeydir. Yuva nedir yani? Bu evin erkeği olma ne demektir? O evin hanımefendisi olmak ne demektir? Çocuk ne demektir? Eşler birbirlerine karşı nasıl davranmaları gerekti? Bunları bilmesi lazım. Fakirin kanaati değişik zamanlarda arz ettiğim gibi, ben şahsen bana kalsa o mevzuda insanlara şöyle birkaç seminer vermeden birkaç kitap okutmadan evlenmelerine müsaade etmem yani. En azından bir iki aylık eğitime tabi tutarım. Evlilik hayatının önemini, eşlerin birbiriyle münasebetten önemini anlatırım onlara. evvel öyle bilgilendiririm. Evlilik hissi olmaya tahammül olmayan bir şeydir. Hislerin yanında, hissi temayüllerin yanında, eğilimlerin yanında aklın, mantığın son kertesine kadar çalıştırılması gerekme olan bir şeydir. Sadece edaya, endama, melahati ve çiğeye, vurgunluğa bağlı tahakkü edilen evlilikler onu kaybettiği zaman bir dönemde belki her şeyden yıkılır gider hafız öyle değil yani. O hisler saygıyla karşılanmalı. Fakat o mevzuda aklilik, mantıklılık ve muhakeme katiyen ihmale bırakılmamalı. Düşünülmeli, taşınılmalı, icabında başkalarının düşünceleri ve alınmalı, görüşmeli, konuşmalı. Bir nişanlık dönemi ama uzun ama kısa bir nişanlık dönemi yaşanmalı imtizac olacak mı yer? Uyum var mı tam bu işler arasında? Oluyor mu, olmuyor mu? Şimdi ondan sonra her şeye rağmen siz bunları yaptınız. Bu mevzuda ne akli, ne mantıklı, ne muhakemeye ait herhangi bir boşluk bırakmadınız. Fakat yine de olur olur yani. Şeytan boş durmaz ki. Artık evde huzur olmuyorsa şayet o son çare, o ayrılma son çare artık. Defaatla Kur'an-ı çok ağır hükümlerden bahsediyor yani. Diyor illa boşayacaksınız bir değil. Sonra iddet geçsin. Pişman olursunuz. O da pişman olur. Sen de pişman olursun. Çok kötü bir şeymiş ya. O hayat arkadaşından ayrılmak çok kötü bir şeymiş. Benim için bir koyu manevi kaynağıydı o. O da kendisi için de öyle diyecek. Sonra yine bir şey oldu yani. Her gör çıktı yine bir şey. Bir kere daha diyor. Hepsini birden, o üçü birden feda etmemek lazım ceste ceste o işi kullanmak lazım. Çok nazik, çok hassas bir konu yani. Kur'an-ı Kerim sayfalar ayırıyor ona. Ya Allah kelamı. Peygamber o sayfalarda meşgul oluyor sallallahu aleyhi ve, ve onlara dünya kadar beyanıyla açılımlar getiriyor. Sahabi dima yoruyor onlar üzerinde. Basit bir mesele değil demek. İşin üzerinde bu kadar hassasiyetle duruluyorsa çok ciddi bir mesele demek onun için ebgadul halal ilahe talak sayades helallerin Allah'ın boğazına en fazla maruz olan şey talaktır diyor boşanmadır birbirinden kopma.